Büyük, yeşil bir ormanın kenarında küçük bir kasaba vardı. Bu kasabanın en ilginç yanı herkesin çok güzel şarkılar söyleyebilmesiydi. Her sabah kuşlar ve kasaba halkı birlikte melodiler oluşturur, rüzgar bile bu şarkılara eşlik ederdi. Ama bir sabah kasabanın melodisi kayboldu. Hiç kimse şarkı söyleyemez olmuştu. Kuşlar cıvıldamıyor, rüzgar fısıldamıyordu. Herkes çok üzgündü. En çok da küçük Mira. Mira, sesi en güzel olan çocuktu ve şarkı söylemeyi her şeyden çok severdi. Melodiyi geri getirmek için bir fikri vardı. Melodinin neden kaybolduğunu anlamak için en eski dostlarımızdan biri olan Rüzgar Dede'ye danışmalıyız. Mira, birkaç arkadaşıyla birlikte Rüzgar Dede'nin yaşadığı büyük, eski ağacın yanına gitti. Dede, yaprakların arasında dolaşan hafif bir esintiydi ve her zaman şarkılarla konuşurdu. Ancak o gün sessizdi. Mira cesurca, "Yinecidi Rüzgar Dede, neden şarkılarımız kayboldu?" diye sordu. Rüzgar Dede'nin sesi yavaşça duyuldu. Melodiler, kalplerinizdeki mutluluktan beslenir. Ama kasabada bir süredir herkes çok aceleci ve telaşlı. Kimse birbirini dinlemiyor, kimse gülümsemiyor. Melodiler de bu yüzden uzaklaştı. Mira ve arkadaşları düşündü, haklıydı. Herkes işlerine o kadar dalmıştı ki birbirlerine gülümsemeyi bile unutmuşlardı. Mira, "Hanırız arkadaşlar, kasabaya dönelim ve herkese bir sürpriz hazırlayalım," dedi. O akşam Mira ve arkadaşları meydanı rengarenk çiçeklerle süsledi. Kendi elleriyle hazırladıkları küçük pastaları kasaba halkına dağıttılar. Herkesi bir araya topladılar ve kocaman bir ateş yaktılar. Ateşin etrafında oturup birbirlerine hikayeler anlattılar. Herkes gülümsemeye ve kahkahalar atmaya başladı. O anda hafif bir melodi rüzgarla birlikte geri geldi. Önce kuşlar cıvıldamaya başladı. Sonra herkes farkında olmadan şarkı söylemeye. Rüzgar Dede yaprakların arasından bir kez daha konuştu. Melodiniz geri döndü. Çünkü artık Mira ve arkadaşları o geceden sonra kasabada herkesin birbirine daha çok dikkat ettiğini, daha çok güldüğünü fark etti. Ve şarkılar bir daha asla kaybolmadı.